Evet arkadaşlar, hareket kalitesi basamağının son videosuyla devam ediyoruz. Bu videoda da kardiyoyu inceleyeceğiz, kardiyoyu ele alacağız. Zaten hareket dediğimizde, fitness dediğimizde kardiyonun akla gelmemesi pek mümkün değil. Kardiyo zaten bildiğiniz üzere genel olarak kardiyovasküler sistemimizi geliştiren bütün aktivitelere verdiğimiz isim. Bisiklet, yüzme, koşma, yürüyüş, bunlar zaten genel olarak uygulanan bildiğimiz kardiyo tipleri. Öncelikle iki farklı kardiyomuz var. LISS kardiyo ve High Intensity Interval Training yani HIIT kardiyo. Bunları inceleyerek madde madde detaylandırarak bir girizgah yapacağım. Daha sonrasında hangisini uygulamamız gerekiyor amacımıza uygun olarak bunu da incelemeye, bunu da anlatmaya çalışacağım. Sonrasında peki kardiyoyu ne zaman yapalım sorusuna yanıt vereceğim ve kardiyo hakkında bilinen bazı yanlışlar var. Doğru bilinen yanlışlar var. Bunları da inceleyerek, bunları da çürüterek videoyu kapatacağız. Öncelikle LISS Cardio, Low Intensity Interval Training Cardio'dan başlayacak olursak, adı üzerinde zaten arkadaşlar Low Intensity, yani düşük yoğunlukta bizim daha uzun sürelerde yaptığımız bir kardiyodur. Genelde 40 dakika 1 saat arasında uygulanır. Tabii ki bu 1,5 saatlere kadar vesaire bile çıkabilir. Eklemlerimize, tendonlarımıza, genel olarak kaslarımıza çok fazla baskı uygulamaz, çok fazla stres oluşturmaz. Dolayısıyla ağırlık çalışıyorsak bizim için tercih edilebilir güzel bir kardiyo tipidir. Düşük yoğunluklu olduğu için eklemlerimize vesaire de az baskı uyguladığı için, az stres bindirdiği için genel olarak bizim ağırlık antrenmanları arasındaki yenilenmemizi de olumsuz yönde etkilemez. Hatta olumlu yönde bile etkileyebilir. Aynı şekilde antrenmanımızda iki tane ağır set arasında daha hızlı toparlanabilmemize de yardımcı olur. Tabii ki birazcık dolaylı yoldan fakat faydalı bir etkisi var diyebilirim. Aynı zamanda bu kardiyomuzun iki tane güzel özelliği var. Düşük nabız aralıklarında uyguladığımız için örneğin yürüyüş yapıyoruz. Nabzımız çok çıkmıyor, çok fazla soluk soluğa kalmıyoruz. Bir arkadaşımızla, sevdiğimiz biriyle sohbet ede ede yavaş yavaş uygulayabiliriz. Bu da birazcık daha uzun sürüyor fakat keyifli bir aktivite olur bizim için. Aynı zamanda kardiyo sırasında bir kulaklıkta podcast dinlemek, kitap dinlemek isteyen varsa, bu kardiyoyu da bir öğrenme fırsatına dönüştürmek isteyen varsa o kişiler için de çok faydalı ve tercih edilebilir bir opsiyon olacaktır. Diğer taraftan HIIT kardiyoya bakarsak bu High Intensity Interval Training, yani yüksek yoğunluklu yaptığımız kardiyolar. Dolayısıyla daha kısa sürelerde uyguladığımız bir kardiyo tipi, genellikle 10 ila 20 dakikası arasında uygulanıyor. Yüksek yoğunluklu olduğu için tabii ki de eklemlerimize, tendonlarımıza, kaslarımızda ciddi manada stres oluşturuyor. Ciddi manada stres oluşturduğundan dolayı, nabzımız çok çıktığından ve gerçekten kardiyo çok ciddi manada efor istediğinden dolayı ağırlık antrenmanlarımızda birazcık kötü etki yapabilir.
Antrenmanlar arasındaki yenilenmemizi kötü etkileyebilir. Fakat kısa sürede uygulayabildiğimiz için zamandan kazanmamızı sağlayacaktır. Aynı zamanda daha aksiyonlu, daha keyifli de olabilir birçok insan için. LISS kardiyoda belli bir tempoyu tutturarak yavaş yavaş hareket ediyoruz. Fakat bunda birazcık daha nabız çıkıyor falan. Birazcık da zorlayıcı bir kardiyo. Dolayısıyla bu açıdan keyifli, eğlenceli bir kardiyo olabilir. Ve bu zorlayıcılığından ötürü de ne bir sohbet yapılır, ne kulaklık takılıp bir şey dinlenilebilir. Yani müzik tabii ki dinleyebilirsiniz. Bütün odağımızı kardiyomuza vermemiz gerekiyor ve o zaman da o süre içerisinde tamamlayıp o antrenmanı bitirmemiz gerekiyor. Peki biz bu kardiyolardan hangisini uygulamamız gerekiyor? Bunu anlatmadan önce şunu bilmemiz lazım ki eğer amacımız kas ve kuvvet geliştirmekse, fiziğimizi daha iyi bir noktaya taşımaksa bizim programımızın büyük bir çoğunluğunu ağırlık çalışmalarımız oluşturmalı. Bunun yanında kardiyolar azınlıkta olmalı. Öncelikle bunu bir cebe alalım. Tabii ki kardiyo çalışmalarını düşünürken de programlamasını yaparken de spesifiklik ilkesini hedef almamız lazım. Önce amacımızı bilmemiz lazım. Örneğin biz bir sporcuysak tabii ki sporumuzun gerekliliklerine, taleplerine göre kardiyolarımızı planlayıp şekillendirmemiz faydalı olacaktır. Fakat yine büyük ihtimal bu içerikleri tüketen insanların büyük bir çoğunluğunda olduğu gibi eğer amacımız kas kuvvet geliştirmek, fiziğimizi geliştirmek ve gerisini çok fazla takmamaksa büyük bir çoğunlukla LISS kardiyolar yapmamızı tavsiye ederim. Çünkü maddeleri incelerken de bahsettiğim gibi eklemlerimizde daha stres oluşturacak, ağırlık antrenmanlarımızdaki yenilenme periyotlarımızda bize fayda sağlayacak, daha kolay toparlanabilmemizi sağlayacak, bizi çok soluk soluğa bırakmıyor, çok ciddi zorlayıcı bir kardiyo tipi değil. Daha keyifli, ufak yoğunlukta sürdürülebilir kılabileceğimiz bir kardiyo tipi. Diğer taraftan HIIT kardiyoyu önermiyor da değilim. Fakat ağırlık çalışmalarını bahsettiğim sebeplerden dolayı kötü etkileyebileceğinden ötürü LISS kardiyoları daha çok öneririm. Tabii ki ilk basamakta da bahsettiğimiz gibi bizim ilk hedef almamız gereken ilkemiz, unsurumuz sürdürülebilirlik. Yani bizim devamlı olarak antrenmanlarımızı yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla siz eğer HIIT kardiyo yapmayı seviyorsanız tabii ki HIIT kardiyolar yapın. Hani sonuçta profesyonel sporcu değiliz, fizik sergilemiyoruz herhangi bir yerde. HIIT kardiyoyla mutluysanız, bu şekilde devam ediyorsanız, haftada zaten birkaç tane kardiyo yapıyorsanız HIIT de yapabilirsiniz. Fakat ben hani ikisine de sıcak bakıyorum, ikisini de seve seve yapabilirim diyorsanız LISS kardiyolara birazcık daha yoğunluk verin. Örnek veriyorum, haftada 3 kardiyo yapıyorsanız bunun 2 tanesi low intensity, bir tanesi de HIIT kardiyo olabilir. Tabii ki bu tamamen bir örnek. Kişiden kişiye haftada kaç kardiyo yapılması veya ne tip kardiyolar yapılması değişecektir. Fakat buradaki tavsiyelerin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Peki kardiyoları ne zaman uygulamamız gerekiyor? Burada eğer fırsatınız varsa, eğer şansınız varsa ağırlık antrenmanlarından ayrı günlerde kardiyoları yapmanız en ideal seçim olacaktır.
Fakat tabii ki ayrı bir gün spora ayırmak zorlayıcı olabilir birçok insan için. Böyle bir durum varsa salona gittiğiniz zaman ağırlık çalışması ve kardiyoyu birlikte yapacaksanız eğer ağırlık çalışmasını önce, kardiyoları da sonra yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir yanılgı gözlemleyebiliyorum. Isınırken ağırlık çalışması için zaten biraz nabzımızı çıkarmamız gerekiyor ya. O başlangıçta kardiyoyu direkt koyup sonra da hani o ısınma bölümünü biraz uzatarak kardiyo yapıp sonra ağırlık çalışıp gidebilirim diye düşünen insanlar olabiliyor. Tabii ki bu olabilir. Hani zamandan da biraz kazanmak için ve aynı zamanda kişi bu şekilde yapmayı seviyorsa uygulanabilir tabii ki. Fakat daha iyi sonuç almak istiyorsa bunun optimumu nedir gibi bir soru varsa kafamızda önce ağırlık çalışmasını tazeyken yapmak. Çünkü ağırlık çalışması daha çok efor isteyen, daha zorlayıcı bir çalışma tipi. Sonrasında da kardiyomuzu yapıp o günkü antrenmanımızı tamamlamak en uygun seçim olacaktır. Fakat yine altını çizmeliyim ki devamlılık önemli. Bizim sevdiğimiz, lezzet aldığımız şekliyle yapmamız önemli sporumuzu. Dolayısıyla eğer önden kardiyoyu yapıp sonra ağırlık çalışmak sizi memnun ediyorsa, mutluysanız, çok da ağırlık çalışmasında kötü bir etki gözlemlemiyorum diyorsanız tabii ki bunu bu şekilde yapın. Son olarak kardiyo hakkındaki efsaneler ne peki? Yani bu doğru bilinen yanlışlar ne? İlk olarak hani kardiyonun kas yıkacağını ya da kas gelişimi sürecini kötü etkileyeceğine dair bir görüş var. Tabii ki bu çok yüzeysel bir yorum. Hani kardiyo kas geliştirmek isteyen biri için kötü demek hani çok yüzeysel bir yorum. Spesifik olarak inceleyecek olursak genelde kas kütlesi koymak isteyen kilo alma dönemindeki insanlar özellikle siz kardiyo yapmayın falan diyen insanları da görebiliyoruz, duyabiliyoruz. Fakat kardiyonun tabii ki böyle bir hükmü yok. Dediğim gibi biz kardiyolarımızı azınlıkta tutuyorsak, yapmamız gereken ölçüde uyguluyorsak, kişiye göre tabii ki değişebiliyor dediğim gibi, hedefimize uygun şekilde bunları planlıyorsak, diğer taraftan ağırlık çalışmamızı da gerekli prensiplere uygun sürdürüyorsak kas yıkımı söz konusu olmayacaktır. Zaten bu kas yıkımı, atrofi dediğimiz olay öyle kolay gerçekleşecek bir hadise değil. Dolayısıyla bunu direkt yüzeysel olarak evet kardiyo kas yıkabilir demektense daha detaylı incelememiz gerekiyor. Nasıl bir kardiyo yapıyoruz? Yani biz haftanın 5 günü gidip 20 kilometre koşmuyoruz tabii ki de. Haftanın 2 günü, 3 günü yapacağımız yarım saat 45 dakikalık düşük yoğunluklu kardiyolar veya 10-20 dakika arası yapacağımız 2-3 tane ya da 1-2 tane HIIT kardiyolar öyle kas yıkımına vesaire neden olamaz. Diğer taraftan şöyle bir argüman var. Bu direkt yanlış bir argüman değil fakat birazcık daha detaylı incelenmesi gerekiyor. LISS kardiyo, hani düşük yoğunluklu uzun süreli yaptığımız kardiyolar daha fazla yağ dokuyu yıkmamızı sağlıyor. Yağları daha kolay yakabiliyoruz o kardiyo tipiyle. Diğer taraftan HIIT kardiyo glikojen depolarımızı daha çok tüketiyor. Daha fazla karbonhidratları kullanıyoruz bu kardiyoları yaparken. Dediğim gibi bu direkt yanlış bir yorum değil fakat bu argümanla yola çıkıp o zaman ben daha fazla LISS kardiyo yapayım da yağ yakayım gibi bir sonuca varmak doğru değil. Çünkü yağ yakımı bu şekilde bizim bunun yerine bu kardiyoyu yaptık evet gerçekleşecek diyebileceğimiz bir olgu değil. Bizim yağ dokuyu kullanabilmemiz için öncelikle kalori açığı yaratmamız gerekiyor.
İhtiyacımız olandan az kalori tüketmemiz, beslenmemizi komple bütün faktörleri ele almamız gerekiyor. Dolayısıyla direkt böyle bir sonucu atlamayalım. Evet, bu bilgi doğru olabilir fakat özellikle hani yağ yakacağım diye LISS kardiyoyu seçmeyin. Bahsettiğim diğer maddelerden dolayı daha akıllı bir şekilde seçiminizi yapın. Ve HIIT kardiyo yapmayı seviyorsanız da o zaman yağ yakamayacak mıyım gibi bir düşünceye kapılmayın. Bahsettiğim maddeler doğrultusunda en uygun seçimi yapıp devam edin. Evet, kardiyo hakkında bilmemiz gereken doğru bilgileri öğrendik, prensipleri öğrendik. Aynı zamanda kardiyo hakkında doğru bilinen yanlışları da inceledik. Farklı kardiyo tiplerini de maddeledik ve kardiyoları tam olarak ne zaman yapmamız gerekiyor buna dair de bir fikir edindik. Tabii ki burada bu şekilde kardiyo antrenmanları yapmak, bunu planlamak güzel fakat genel buradan bir öneri verecek olursam, evet kardiyomu şurada 45 dakika yapayım falan demek güzel olsa da daha fazla hareketli yaşamaya çalışmamız aslında kardiyo başlığı altında söylenebilecek belki de en güzel şey. Hareket etmek için bahaneler üretmeye çalışalım. Yani bir yere yürüyerek gidebiliyorsak yapalım. Sabah kalktığımızda bir 15 dakika yürüyüş yapabiliyorsak yapalım. Günlük hayatımızda birazcık daha oturmamızı gerektiren, sedanter bir yaşama iten bir işle uğraşıyorsak, okulumuza gidiyorsak vesaire. Dediğim gibi hareketlerimizi arttırmaya çalışalım. Bu tabii ki kardiyoların yanında verilebilecek en güzel tavsiye olacaktır. Dikkat etmemiz gereken belki de en önemli unsur diyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bu video ile beraber videonun başında söylediğim gibi hareket kalitesi basamağını bitirmiş olduk. Bundan sonraki basamakta ne vardı? Hacim, yoğunluk, sıklık. Yani biz devamlı olarak antrenmanlarımızı yapıyoruz ve kaliteli bir şekilde uyguluyoruz. Yani devamlı olarak spor salonuna gidiyoruz ve bunu kaliteli bir şekilde uyguluyoruz. Dikkat etmemiz gereken parametreleri, faktörleri biliyoruz. Şimdi artık haftamızı bir planlayabiliriz. Yani bu programlama olayına birazcık daha girebiliriz. Buna da hacim, yoğunluk ve sıklık parametrelerini inceleyerek dalacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.